Life's a bitch and then you die. Die. Life's a bitch and then you die. Die.
Hadi devam et. Dur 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 dur. Kanka şu an biri geldi aşağı. Şu an aşağı biri geldi arkadaşlar. Tam altımızda. Buranın tam altında bir ev vardı. Şu anda oraya biri geldi. Neyse herhalde bir sorun yok çünkü burada balkon gibi kısım var, bizi görmeleri çok zor. Görünmeyiz. Şu bizi engelliyor. Geri kalan daha rahat. Ben devam ediyorum. Geleceğim yukarı.
Geleceğim.
Hadi let's go.
Dışarıdan mı çıkacağız?
Tabii lan.
Kanka bak Enes'ten sonra.
Ama böyle tırmanacağım. Buranın daha iyi manzarası.
Ha?
Burada manzara var, orada manzara yok.
Ama be.
Bu daha fazla oynuyor ya.
He?
Bu daha fazla oynuyor.
Risk almaya değer.
Değer tabi. O bu arası ayrılmış ya. Biraz yoruldum ya. Ne oldu?
Direkt çıkıyor ya.
Hadi hızlı ol.
Oh. Mü- müthiş manzara. Buraya bir hikaye yakışır. Bir tane şöyle bir hikaye gerekiyor. Ha, siktir. Şöyle. Aynen. Böyle güzel. Gel az daha. Dikkatli ol. Daha devam mı edeceğim de yukarısı sıkıntı biraz. Daha yukarı çıkamaz. Dışından çıkış yok. İçerisi çok dar. Değil mi? İçerisi bayağı bir dar. Doğru mu? Aynen. Arkadaşlar bunun daha üstü çok sıkıntı. Çünkü kanal bayağı dar böyle. Çıkma yeri. O yüzden final burası yapıyoruz. Daha üstüne çıkmayacağız. Ama belki şu üste bakarım bir. Bu üstten bir tane fotoğraf gerekiyor. Kanka bana izin verir misin? Şu arkaya geçeceğim.
Nasıl ne abi?
Sen sadece sağ, sola doğru ver kendini. Ben arkaya geçeceğim. Şuraya çıkmayı istiyorum gelmişken. Yani tam üstte olsun.
Vallahi hiç insan girmiyor.
Şu an kayıtta mıyız? Baksana. Kırmızı.
Kayıp.
Oo, işte bu ya. İşte bu harbi. Harbiden işte bu. Abi muazzam bir görüntü ya. Kanka buraya var ya harbi görmen gerekiyor. Şu kısmı harbi görmen gerekiyor. Muazzam bir yer.
Ya görüntü burada zor tutuyorum zaten.
Tamam sen kal o halde.
Ben buraya oturacağım. Ama tutacağım bir şey yok. Tamam oldu. Of.
Sallanıyor lan bura.
Nasıl? Reis. Tamam, fotoğraf böyle. Dikkatli ol da. Arkadaşlar müthiş manzara ya. İstanbul'da belki de bulabileceğim en mükemmel bir yer. Yeşillerin içindeyim. Müthiş bir manzara. Karşımda beton orman. Masmavi deniz böyle. Muazzam bir huzur dinlenme yeri burası. Bayağı bir hoşuma gitti. Şu an var ya, acayip rahatladım ya.